Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bugün odamda değilsiniz, bugün evimin balkonundasınız ve şu anda sizlere akılsız olan bir televizyonu akıllı hale nasıl getirebilirsiniz, bu iş nasıl ilerliyor, ne oluyor, ne bitiyor, bunlardan bahsedeceğim. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basıp zile basarsanız çok sevinirim. Bu videoyu beğenmeniz ve video hakkında merak ettiğiniz şeyler olsun veya olmasın yorum yapmanız, bunlar benim için çok önemli. Hani bu hatırlatmaları videolarda yapmak pek hoş olmuyor ama bu videoların sürdürülebilirliği için de bunları yapmak gerekiyor. O yüzden de destekçi olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, benim evimin balkonunda bir televizyon var. Bu sizin salonunuzda da olabilir, mutfağınızda da olabilir, balkonunuzda da olabilir veya odanızda da olabilir. Hiç fark etmez. Bu televizyon akıllı bir televizyon değil. Yani Smart T V, işte Tizen ya da WebOS T V falan değil. Düpedüz açıyorsun, H D M I'de ne varsa sana onu gösteriyor. Üstündeki kanallara baktığında T V, H D M I bir, H D M I iki, A V bitti. Böyle bir televizyon var. E şimdi siz YouTube'u açmak istiyorsunuz, dizi film açmak istiyorsunuz. E bunun için de kalkıp da ciddi miktarlarda televizyona para vermek gerçekten de çok mantıksız. Hele ki şu anki bulunduğumuz enflasyon durumları çok kötü etkiliyor hepimizi. Benim şu an televizyonum sorunsuz çalışıyor. L E D'leri düzgün. Ben görüntüsünden de memnunum. Full H D çözünürlük bana yetiyor. yüz altı santim, işte kırk inç falan ama YouTube yok, Netflix yok ve benzeri uygulamalar yok. Ne yapacağım? Biz bu televizyonda Tivibu kullanıyoruz ve Tivibu'dan işte canlı T V izleyebiliyoruz. Daha sonrasında Tivibu'nun bize sunmuş olduğu dizi, film servislerini izleyebiliyoruz ama yetmiyor. Yani ben kendi kanalımı bile burada izleyemiyorum. Bunun için biraz araştırma yaptım. Fiyat performansa yakın, bakın fiyat performans demiyorum. Fiyat performansa yakın cihaz araştırdım. Xiaomi'nin Mi Box S denilen dört K H D R özelliğine sahip bir T V Box'ını aldım. Şimdi bu televizyon bin seksen p görüntü kalitesine sahip, dört K değil. Ama ben yarın öbür gün bu cihazı başka ekranda da kullanabilirim. O yüzden de ileriye dönük olsun diye hem de üzerine bir sürü uygulama rahatlıkla kurabileyim diye bunun stick olan versiyon yerine, yani küçük boyutta olan versiyon yerine büyük kutulu versiyonunu aldım. Kutu hali benim sadece şu avucumun içi kadar. Hem daha rahat olur hem onun konumlandırması daha iyi olur. O yüzden de ben kutulu halini almaya karar verdim. Tek yapmanız gereken şey bu kutuyu çıkarmak, kendi kutusunda çıkan adaptörüyle fişe bağlamak ve kutusunda size bir H D M I kablosu çıkıyor. Onun bir ucunu Xiaomi Mi Box S cihazınıza takmak, diğer ucunu da televizyonunuzun herhangi bir H D M I portuna takmanız. Bu kadar. Mesela ben şu anda televizyonumun kumandasını alıyorum. Search'a bastığımda ben şu anda bunu H D M I üçe takmışım. Bitti. H D M I portu olan herhangi bir şeye siz bu cihazı bağlayarak onu akıllı hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir projeksiyon da olabilir, tüp bir televizyon da olabilir, hiç fark etmez. Ama onda H D M I portu yok. Çeşitli çevirici adaptörler kullanmanız gerekiyor. Piyasada bulabilirsiniz hani o tarz adaptörleri.
Bunu yaptık ve Xiaomi'nin kendi kutusu içerisinde bir kumandası çıktı. Bu kumandanın pili dahi çıktı. Ekstra bir pil alma gibi bir gereksinimimiz olmuyor. Şu an piller bile gerçekten pahalı. Ve tek yapmanız gereken şey cihazı açmak. Bunu sizlerle birlikte kuracağız. Ben de sizlerle birlikte bunu deneyimleyeceğim. YouTube'u açabileceğiz. Daha sonrasında Netflix gibi servisleri görebileceğiz. Spotify'ı görebileceğiz. Mağazasını göreceğiz. Durum böyle ilerleyecek. Şimdi ben cihazı taktım. İlk kumanda eşleşmesi istedi benden. İki tuşa bastım, hemen lap diye eşleşti. Hemen bu noktada sizlerle birlikte kuruluma devam edelim. Benden bir dil istiyor. Biz şu an Türkçe dilini kullandığımız için bunun Türkçe dil desteği var. Ve hemen menüden Türkçe'ye gelip de OK tuşuna basıyorum. Benden şu an bölge seçmemi istiyor. Buradan hemen gelip de Türkiye'yi seçiyorum. Hani kumanda çekim şiddeti de iyi yani. Herhangi bir yere de tutabiliyorum. Şu an şuradaki router'ın yanında. Türkçe dedim. Android telefonunuz varsa bununla kuruluma devam edebilirsiniz diyor. Benim Android telefonum yok. Bunu atlıyorum. Benden şu an bir kablosuz ağ seçmemi istiyor. Benim şu an bütün Wi-Fi networklarımın hepsi buraya gelmeye başladı. Sizin bu cihazınız internete kablosuz bir şekilde erişiyor. Buna bir kablo takamıyorsunuz arkadaşlar. Arkasındaki U S B portuna belki bir adaptörle falan kablolu bağlantı verebilirsiniz. Onu da bilmiyorum çalışır mı çalışmaz mı? Adaptörümü ofiste unuttuğum için onu deneyimleyemiyorum. Ama bir deneyimleme yaparsam yorumlar kısmında yazacağım. Bu cihazın Wi-Fi sinyallerini rahat bir şekilde görebileceği bir ortamda olması gerekiyor ve en az üç çubuk çekmesi gerekiyor. Access point'im de yan yana olduğu için sorunsuz bir şekilde beş gigahertz'de olsa bağlantı kurabiliyor. Benim Mertfiber beş G olan ağıma ben şu anda bu cihazımı bağlıyorum. Arkadaşlar şu an benim önümde bir klavye var ve bu klavyede bu Wi-Fi şifresini yazmak gerçekten çok zor. O yüzden de ben sizlere örnek olabilmesi açısından bir klavye mouse seti bağladım. Aslında bu sadece bir klavye. Siz hem mouse'u hem de klavyesi ortak olan bir set kullanabilirsiniz. Ben şu an sadece klavyemin U S B portunu arkasındaki U S B girişine taktım. İsterseniz siz U S B çoklayıcılarla da onu çoklayabilirsiniz. Ama hard disk falan taktığınızda performansı etkilenebilir. Şu anda ben Wi-Fi şifremi tıkır tıkır buradan yazıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde evimizin ağına bağladık. Hem de Türkçe bir şekilde. Siz eğer beş gigahertz ağınız varsa beş gigahertz ağınıza bağlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benden bir Google hesabı oturumu açmamı istiyor. Bu büyük ihtimalle uygulamaları indirmek için vesaire. Şimdilik ben bunu atla diyorum. Bakalım ne çıkacak benim karşıma. Konum bilgisi istiyor. Bu konum bilgisi büyük ihtimalle uygulamaların sizin konumunuzu kullanmasıyla alakalı olabilir. Ben buna da hayır diyorum. Android'e verileri göndermeyle alakalı bir durum. Buna da hayır diyorum. Ek uygulamaların yüklenmesiyle alakalı bir bilgi istiyor. Tamam, hadi bunları da yüklesin. Ve sanırım şu anda Android T V kurulumu tamamlanmış oldu. Kumanda gerçekten çok güzel ya. Şartlar ve koşullar onaylıyorum.
Ve televizyon akıllı hale geldi. Budur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç adımda hemen cihazımızı kurduk ve televizyonumuz akıllı bir hale geldi. Google hesabımızda oturum açıp istediğimiz gibi uygulamaları indirebiliriz. Şu anda içerisinde Netflix kurulu bir şekilde geliyor. Amazon Prime kurulu bir şekilde geliyor. YouTube kurulu bir şekilde geliyor. Ama bunlar güncel değiller tabii ki de. Ha, kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz. Benim tavsiyem ilk olarak Android'i güncellemeniz. Şu anda üzerinde Android dokuz var ve sizden bir güncelleme yapmanızı istiyor. Güncelleme yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ben şimdi eğer güncelle dersem büyük ihtimalle kurulumdu, oydu buydu bekletecek, videoyu çekemeyeceğim. Ama siz güncellemelerinizi yapın. Şimdilik bunu kapat diyorum. Uygulamalarınızı da aynı şekilde Google Play Store üzerinden güncelleyin. Mesela şu anda ben YouTube'u açıyorum ve aynı içerideki kullandığım L G televizyon gibi bir YouTube benim şu an karşımda. Bu gerçekten de mükemmel. Hatta ilk olarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına bakalım. Bunların hepsi şu anda otomatik olarak oluşan bir şey. Mesela ben şimdi buraya Mert Kuşkapan yazacağım ama bununla uğraşmama gerek yok. Direkt şu klavyeden bile yazabilirim. Mert Kuşkapan. Tabii Türkçe klavye olayından dolayı bir ayar yapmanız gerekiyor. Ben şu an mesela Ş'ye bastığımda burada nokta geliyor. Onu klavye ayarlarından yapabilirsiniz. Şu an mesela bir videomuzu açalım. dört K olarak yürütelim bakalım kasacak mı, donacak mı, sesi falan nasıl çıkıyor. Bunların hepsini bir görelim. Mesela e, hangisini izleyelim? Introlu bir video bulalım. Kendi videoma da telif atmam inşallah. Mesela internetinizi uçurun. Şurada ses düğmemiz var. Ses düğmesi üzerinden hemen ses ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ve şu anda YouTube izleyebiliyorum. Ses de aynı şekilde H D M I üzerinden akıyor. Cihazın arkasındaki üç buçuk milimetrelik çivi jackla stereo bir şekilde ses çıkışı alabiliyorsunuz. Yani beş artı bir ses sisteminiz falan varsa beş artı bir deneyimini bu cihazda alamıyorsunuz. Bilginiz olsun.
Ne oluyor?
Ben tabii kamerada gözüksün diye parlaklığımı kıstım.
Bir dene görelim.
Hani bunu biraz açabilirim.
Gerçekten de
Sadece tek yaptığım H D M I üçe geçmek. Bu kadar.
senin böyle şeylerle uğraşmana gerek
Yani şu an diğer televizyona alışan annem buna da rahat rahat alışabilecek.
bırakmıyor. Bu arada unutmadan
Böyle ileriye falan sarabiliyorum.
İçerisindeki işlemler ve kuralların düzgün çalışması, stabilizasyonu artık saysak bitmeyecek bir sürü özellikleriyle seviyoruz.
Güzel. Beğendim. YouTube olayı kusursuz çalışıyor.
Ve aynı
Şöyle hemen Netflix tuşuna basalım. Biz hemen tık diye Netflix'e gönderebiliyor. Güzel. Bunu da beğendim. Oturum aç diyerek burada oturumda açabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Kumandayla yazı yazmak gerçekten hem akıllı televizyonlarda hem de bunda çok zor.
Ama ben şu an YouTube'u kullanabiliyorum. Peki cep telefonumdan bir video yansıtmak istersem yansıtabiliyor muyum? YouTube'un en kolay yanlarından birisi bu. Şu anda kanalımda N Z X T videosunu açtım. Ve televizyon simgesine basıp Mi Box'ı seçtiğimde olduğu gibi videom burada. Aynı akıllı televizyonlardaki gibi aynı sistemi rahat rahat kullanabiliyorum. Şu an herhalde oturum açma işlemlerini yapıyor. Evet. İşlem tamamdır abi. Yani bin üç yüz liraya televizyonunuzu akıllı bir hale getirebiliyorsunuz.
Ve dönüşücü masamıza taktık ve adeta hayallerimizi süslemeye
İleri sardım.
Pompasının farklı olması. Pompasının üzerinde bir ekran var.
Süper abi.
Bu ekranda GIF oynatabiliyor, sıcaklıkları görebiliyoruz.
YouTube'u kapattığımda da, telefonumu kapattığımda da sorunsuz bir şekilde bu video burada akmaya devam ediyor.
Bu ekranı bile alsak.
Dediğim gibi görüntü kalitesi size kötü gözükebilir biraz o kamerayla alakalı. Çünkü burada görüntünün patlamaması gerekiyor. T V Box'ınızı kullanabilmek, uygulamalar kurabilmek ve bu uygulamaları güncelleştirebilmek için hem de Google Asistan'ı kullanabilmek için bir Gmail hesabı edinmeniz gerekiyor. Bu Gmail hesabı ücretsiz bir hesaptır. Yani Google üzerinden bir hesapla oturum açmanız lazım. Ben şimdi hemen kendi mailimle oturum açacağım arkadaşlar ve ardından birkaç uygulama sizlerle birlikte bir indirelim. Ne oluyor, nasıl çalışıyor görelim. Şu anda Google'un oturum açma ekranı bizim karşımızda. Hizmetler onay istiyor, onaylayalım. Kişisel sonuçları alın, şu anlık istemiyorum. Google Asistan'ın daha iyi şekilde yer aldığını şu anda istemiyorum. Hani o büyük ihtimalle iyileştirmek için benim sesimi dinleyecek. Bu kadar. Ben gerçekten başka hiçbir şey demiyorum. Google hesabımızda oturum açtık ve sesli asistanımızı deneyelim. Selam Google, nasılsın?
İyiyim ve her zamanki gibi yardım etmeye hazırım. Senin için ne yapabilirim?
Kumandadaki mikrofonu kullanıyor büyük ihtimalle. Çünkü şurada küçük bir delik var. Bu receiver mı o mu bilmiyorum. Ama bir mikrofondan alıyor benim sesimi. Bana Mert Kuşkapan'ın YouTube videolarını açar mısın? Gayet tıkır tıkır.
Merhaba, ben Mert Kuşkapan.
Süper.
Bugün sizlere
Şimdi arayüz gerçekten de çok hızlı arkadaşlar. Gayet akıcı bir şekilde gidiyor. Şimdi dilerseniz bir uygulama kurmayı deneyelim. Ben hemen buradan Google Play Store'u açıyorum ve Google Play Store üzerinden üç bin üzerinde T V destekli aynı televizyonlarınızda olduğu gibi o uygulamaları burada kurabiliyorsunuz. Yani ben şu anda gelip de işte Kodi vesaire kurabilirim, TeamViewer kurabilirim, M X Player kurabilirim. Spotify'ı az önce televizyonuma yükledim ve hemen Spotify uygulamasını tıkır tıkır açabilirim. Ve gerçekten de bunların hepsi mükemmel şeyler. Bu uygulamaların hepsini kullanabilmek gerçekten de efsane ötesi bir şey. Şimdilik hesabımda oturum açmayla uğraşmayacağım. Yok two factor'ydi vesaire vesaire. Ee, biz Tivibu kullanıyorduk. Biliyorsunuz burada Tivibu'nun cihazı var. Artık bu cihazı söküp atacağım. Çünkü Tivibu'nun kendi uygulaması var store'da. Tivibu Go diye. Ve ben o uygulamayı az önce televizyonuma yükledim. Tivibu Go.
Google Play Store'da Tivibu Go için.
Tıkır tıkır Tivibu Go'yu, Turkcell T V Plus'ı bunları yükleyerek canlı akış da sağlayabiliyorsunuz. Bu arada evinizde Türk Telekom internet olsun veya olmasın, aylık on beş T L, yirmi T L'ye ister Türk Telekom Tivibu Go, isterseniz de Turkcell T V Plus satın alıp burada herhangi bir uydu, çanak vesaire olmadan sadece internet üzerinden yaklaşık bir beş altı megabit harcayarak canlı T V izleyebiliyorsunuz. Ben şu anda burada aç deyip de hesabımla oturum açarak Türk Telekom T V'yi kullanabilirim. Yani buradaki cihazı söküp atabilirim şu an. Onunla hiç uğraşmama bile gerek yok. İçerideki televizyonda olduğu gibi bu televizyonu internet televizyonuna dönüştürmüş durumdayız arkadaşlar. Daha başka neler olabilir? Prime Video var, Disney Plus var. Bunları kullanabilirsiniz. Bunun haricinde YouTube'u vesaire kullanabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi T V bu açıldı. Tabi telif hakkı durumları olmasın diye çıkış yapıyorum. Eğer siz I P T V uygulamaları kullanıyorsanız, işte maç izlemek olsun vesaire falan filan, bu uygulamaları da buralardan indirebilirsiniz arkadaşlar. A P K kurmak diye bir şey şu an sanırım yok ama YouTube'dan çeşitli araştırmalar yaparak bu cihazın üzerine A P K vesaire de kurabilirsiniz arkadaşlar. Store'da televizyon için yayınlanan oyunları vesaire de indirip oynayabilirsiniz. Şu an burada T V Gaming konsolla alakalı bize önerilerde de bulunuyor. Bu arada quad core işlemci var bu cihazın üzerinde. Daha sonrasında da üç artı iki G P U'su var. Onu da belirteyim. Yani gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Merak ettiğiniz şeyler varsa yine aşağıdan sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben T V Box'ı oldukça beğendim. Bunun sadece H D M I portuna giren böyle küçük olan versiyonları var. Onlar bin yüz lira bandındaydı. Bu cihaz hem biraz daha büyük hem daha fazla hafıza ve işlemci gücüne sahip. O yüzden de ben bu cihazı aldım. Aralarında iki yüz T L oynuyordu. Eğer öyle bir şansınız varsa bu cihazı alın. Benim size tavsiyem budur. Hemen şu aralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Abone ol butonuna bastıktan sonrasında orada bir zil var ya, o zile basıp kaçarsınız. Yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve eğer siz de televizyonunuzu akıllı hale getirdiyseniz yazabilirsiniz. Ben şu an sizlerle birlikte bunu deneyimledim ve şu anda arayüz hızlı, YouTube'da istediklerimi yapabiliyorum. Spotify var, Netflix var. Açıkçası içerideki televizyondan aynı özellikleri burada da bin lira gibi bir ücrete sahip olabildim. Bu televizyonu komple yenileyip de on bin lira, on beş bin lira masraf yapmama gerek yok. Durum budur arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.